Aga çok güzel kızdı be. Böyle kapkara gözleri vardı. Hani kömür gibi. Bir de gülünce bahar gelmiş gibi oluyordu yani. E ben de o zaman daha çocuğum tabii. 16-17 filan. Gittim bunun yanına. Dedim buna Ayten yoldaş, ben seni seviyorum.
Örgütten miydi kız?
Yok. Soyadı yoldaştı. Yani Ayten yoldaş. Zaten babasının fabrikaları falan vardı.
Lan yine imkansız aşk hikayesi mi? Aga sen başka kanal çekmiyor musun?
Ben sana şunu bir türlü anlatamadım değil mi? Aga, imkansızsa aşktır. İmkanlıysa onun adı ilişki olur. O da dünyanın en sevimsiz şeyidir lan.
Aga bak ben öyle şıp sevdi, ayran gönüllü bir adam değilim. Tamam mı? Ben sevdim mi bir sefer severim. Sevdamı da toprağa götürürüm.
Lan ağzından yel alsın ne toprak moprak. Evleneceksin, çoluğun çocuğun olacak oğlum. Daha emmi olacağım ben lan.
Ulan kim evlenir ki bizimle? Ha? Hadi diyelim biri evlenmeye niyetlendi. Anası babası demeyecek mi sen ne iş yapıyorsun diye. Ne diyeceğiz? Çek senet tahsilatı mı yapıyoruz diyeceğiz.
Yani evet. Öyle kriminal bir durumumuz var. Şeyi hatırlıyor musun lan? 2 sene önce bir adliye sicil kaydı çıkarmaya gittiydik de. 4. sayfada printer'ın mürekkebi bittiydi.
Abart, abart.
E öyle tabii oğlum. Ama olsun lan. İyiyiz biz böyle. Güzeliz yani. İnce gör. Güzel.